Merhaba sevgili dostlar, sevgili takipçilerimiz.
Burada
Kanalımızdan hepinize saygılar, sevgiler, selamlar, hürmetler. Evet, bugün Fatma Hanım yine bahçelerinde patates hasadı yapacak bugün. Kendi ürettiği patatesleri.
baksana.
Şimdi ona dönelim. Kolay gelsin Fatma Hanım.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Merhaba sevgili takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin diyorum. Ben hastalandığım için bu patatesleri hasat edemedik. Bu zamana kadar kaldı. Bugün dedim ne olursa olsun bunları bir bakalım, bir çıkartalım. İçine var mı yok mu? Şimdi kazmaya başladım. Birkaç tane çıkarttım şöyle. Göster hayatım. Tabii bu şimdiye kadar bunları almamız lazımdı. Şu içerilerine küçüklerden de var, olsun. Hepsini böyle çıkartacağım. Şöyle. Tabii şimdiye kadar bunları almamız lazımdı.
Çok ufak ama onlar.
Yetiş olamadı demek de yani. Dur şuradakileri de çıkartalım. Birkaç tane çıkarttım ben hatta bak.
Ha, oradakiler biraz daha büyük.
Bak. Bakayım başka var mı? Dur. Hepsini oraya atacağım zaten çıkartıp.
Evet sevgili dostlar.
Şuradakileri de çıkartayım da göster.
Ufak da olsa az da olsa kendi bahçemizin ürünleri.
Ya. Küçüklüğü büyüklüğü önemli değil. Önemli olan bunu yetiştirip daha küçük veya büyük.
Evet.
Bak. Bunda var mı bilmiyorum. Aha. Şeyle de yardımı kazmayla. Dur.
Sevgili dostlar, burada bir ceviz ağacımız var. Mübarek dolu bu sene yine. Evet, dolu dolu. Mandalinalarımız da olmaya başlamış.
Hep kazmalam. Kestim onlar çoğunu. Yanlışlıkla. Şuraya baksana.
Evet.
Şurada bir kuyu daha var. Onu da bakayım. Var mı? Ya sana bir tane daha.
Şu alttaki seti de edeceksin galiba.
Var var, onların hepsini atacağım şimdi.
Evet.
Bunlara pek yoktu ama onlara var belki. Ya bu şimdiye kadar bunlar alınacaktı. Baksana bir kısmını bir şey yemeye başlamış.
Evet sevgili dostlar. Oldukça bahçemizden faydalanmaya devam ediyoruz. Patatesi de bu sene bahçeden yiyelim artık. Bir iki sefer de olsa.
Heh.
Bu sene çok bol fasulyemiz, salatalığımız oldu. Efendim.
İyi.
Fatma Hanım'ın bereketleri.
Yarısı gitti ama olsun, yıkarım onu. Bak kazmayı vururken şuraya bak, adına kurban olayım şuna bak.
Evet.
Heh.
Ama tabii topraktan kendi ürettiğini almak yemesinden <laughs> daha zevkli olsa gerek.
Herhalde.
Değil mi?
Birkaç tanesi çürüdü bak, zamanı geçti.
Yağmurdan bir de.
Çok yağmur yağdı, bir de ben hastalandım. Alamadım onları. Bu tamam.
Evet.
Bu tamam. Şimdi öbürüne gideyim.
Şu üzümümüz de kararmış. Onu bir yakından çekeyim Fatoş. İzleyicilerimiz bir görsün. Oo, Fatoş. Ha burada ne güzel domateslerim var. İnce çeri domateslerin dolu dolu. Bak dolu. Bir kısmı yeşilleşmiş. Şimdi bunda hem kalın var, hem kalın domates var, hem ince. Bu,
Karışık diktim ya.
ama aynı fidan hem kalın vermiş, hem ince vermiş.
Ne bileyim. Allah'ın işi.
Evet sevgili dostlar. Karadeniz'in meşhur siyah kokulu üzümü. Efendim biz bundan pepeçure edeceğiz. Üzümlerimiz olmaya başlamış. Kısmen kısmen karardılar. 5-10 günde tamamı kararır. Şöyle olmuşlarından birkaç tane yiyeyim. Oo, ha bu cevizimizde de var ha. Maşallah maşallah. Mevlam vermiş rızkımızı. Hamdolsun.
Evet, Fatma Hanım patates hasatına devam ediyor. Orada galiba bereketli yeri buldun he?
Evet.
Oo, maşallah maşallah.
Bakalım daha var mı? Var.
Hazineyi buldu Fatma Hanım.
Hazineyi buldum.
<laughs>
Hakikaten hazineyi buldum. Bak.
Şimdi sevgili dostlar, bu patates de var ya, yani ne Nevşehir patatesi ne başka şehrin patatesine benzemez ha.
Bak bak. Heh.
Buranın patatesi böyle haşladığın zaman kestane gibi olur.
Baksana Ahmet. Şuraya baksana.
Evet. Kaç lira kilosu manavda? 14 milyon.
Ne bileyim. Sen bilirsin.
Aynen. Öyle.
14 olur mu? Belki de daha pahalı.
Yok, o kadar olmuş deniz.
Ey bak ne yaptım ha. Biraz kestim onu.
Olsun ha.
Dur şöyle. İster istemez anlamıyorsun da kazmanın ucu geliyor.
Mandalinalarımız da dolu ha bu sene yine. Oo, orası dolu dolu.
Şöyle usul usul kaldırayım da.
Oradan daha alacaksın mı o kuyudan?
Var tabii var. Bu kenarlara doğru baksana. Bir şey yemiş onu ama orasını. Bak şimdi şuraya doğru var işte. Heh.
Evet sevgili dostlar.
Bak şuraya da var. Heh.
Bahçemizin ürünleri.
Bakayım var mı da.
Açtım.
Heh. Bak.
Onlar ne kadar ince.
Yok dur.
Kakadak.
<laughs> Olsun. <laughs> İncelerini suda haşlarız. Dur. Bak şurada var. Bunlar inceydi bayağı.
Onları bırak bari olsunlar.
Zaten şu inceleri var ya, şunlar kalıyor.
Ha.
Şimdi değil de bir daha seneye dur bir kazmayla bir. Bak bak nereye gitmiş bak. Demek o kök saldıkça heh,
Kökü her tarafa gidiyor değil mi?
her tarafa gidiyor da sen zannediyorsun ki koyduğum yeri.
Evet. Evet. Taze salatalık.
Gel şöyle şu tarafa da bakalım ha.
Şurada da var bir tane.
Mısırlardan alalım da birkaç tane daha.
Alacağız, bir dakika dur.
Fatoş çok tohum oldu salatalıklarına.
Satacağım da Ahmet.
<laughs> Ne tohumları mı?
Tabii organik köy tohumu nereye bulursun onu? Aramakla bulamazsın.
Ha.
Tabii. Ah bak şuraya.
Ah.
Gördün mü?
Gördüm.
Şimdi başka var mı? Ah, şu bak.
Şunu da al bari tohum.
Evet. Bak.
Evet.
Şurada var. Şurada var.
Şunu da al bari tohum olmadan.
Hangi?
Şimdi.
Şu mu? Bu tohum olmadı. Bu kızardı böyle üzeri biraz.
Evet.
Bakın şu tarafa var. Yok evet. Yanına. İki tane at. Şimdi dalını al.
Domateslerin de dolu maşallah.
İki tanesi kızardı. Bir tane de işte.
Organik domates. Ne güzel kokuyor bu domatesin yaprağı.
Mis gibi de mis gibi.
Evet. Daha dolu dolu.
Var onlar, dur şu yaprağını alayım.
Birkaç tane mısır alalım mı?
Alacağım şimdi. Dur şunlar şu şeylerin yanına koy hayatım sen. Ben alayım. Onlar koyuyor gel poşete koyarız onları.
Biberlerine de var.
Gel. He?
Biberlerine de var.
Var, gel şunları alırken sen. Dur.
Bakayım ha bu oldu mu?
O taraf olmamış, bu taraf hayat.
Daha olmamış bu.
O taraf olmamış. Bak bunu da fare yemiş. Bak. Ah. Bak. Bunu da fare yemiş. Ah.
Fare de rızkını yiyecek de.
Bu daha bir şey olmaz.
Olur olur. Temiz yeri var da.
O fare yesin.
Onu atma ya hepsini.
Yok yok, fare yesin. Dur şunlar bakacağız dur. Şuradan alayım birkaç tane de. Dur. Oo, bunu var ya, bunu fare halletmiş. Dur. Geliyorum dur.
Şu tarafta da var.
Bu fareler ne zaman bunlara dadandı? Şuraya baksana. Bak. Dur.
Evet, bu akşam bunları şey yapalım Fatih. Geçen koliba yapmıştık.
He.
Bunları şimdi közde mangal yapalım. Evet, bahçemizden mısır sevgili dostlar. Bizim buranın mısırı var ya, lezzeti çok farklıdır. Diğer mısırlara hiç benzemez.
Yeter o kadar, yeter. Öbürler olsun biraz.
Ya dün bunlara hiçbir şey yoktu. Bugün olduğu gibi yemiş onları.
Hmm.
Ha, dur. Geldim geldim dur. Bunlar gene oraklarını seçmem lazım ya. Dün aldım ya biraz. Bu kadar yoktu fare yediği ya.
Ee,
Heh. Ayıklayayım onları dur. Heh. Bahçeye giren pislenir. Heh.
evet.
Heh. Fare bırakmadı bizi.
<coughs>
Hı, şöyle göster. Süt mısırı. Şu çok güzele benziyor. Bunu bir açayım. Oo.
Oo.
Baksana. Bu tam közlemeklik.
Evet.
Açamadım. Bıyıklarını da alayım dur.
<laughs>
Şunun güzel.
Hey maşallah.
Sevgili dostlar, yakın olanlar gelsin.
Buyurun. Beraber yiyelim.
Koliva, mis şey, közlenmiş mısır. Bunu tepesini fare aldı. Benim en çok şu küçükler hoşuma gidiyor. Bak bak şöyle. Heh. Biraz. Bunlar olsa ineğimiz de şu şeyleri yese ama.
Evet.
Ne derler ona? Şokali mi?
<laughs>
<laughs> Şokali, şokali. Sen abi misirleri göster aşkım. Böyle bak tam bahçenin ortasında.
Evet.
Dalından kopmuş. Heh. Bunun tadı, bunun lezzeti neye benzer? Paran olsa alsan bile aynı bu lezzeti yakalayamazsın yani o parayla aldığını.
Herhalde.
<coughs> <coughs> Oo, şu çok güzeldi hayat. Bilseydim bunu tohum bırakırdım ama olsun.
Var da yine.
Var öyle 2-3 tane bıraksam yeter bana. Evet. Ah. Bu da tamam. Bunun içi yok galiba.
Evet Fatma Hanım. Buradan kapanışımızı da yap izleyicilerine.
Dur. Ah. Başımı bir bağlayayım.
Yoruldun tabii.
Yoruldum. Şu domateslerin önünde bana bir resim alır mısın hayatım? Bak şöyle.
Tamam.
Şunlar şöyle gözüksün ama bak. Şu da gözüksün.
Tamam, bu videodan resim çıkartırım.
Gözüküyor mu?
Evet, hani bu tarafa doğru bakın.
Bir tanesini düşürdü. Olsun. Bu böyle olduğu yerde kızar. Şöyle gözüküyor mu?
Aynen.
Şöyle. Bak. Şöyle. Şu şekilde. Aldın mı? Hı. Bir tanesini de düşürdüm ama olsun. O şey şurada dursun, alayım.
Evet sevgili dostlar. Başka videolarda görüşmek üzere.
Şu misillerimden de yine kaç tane alayım.
Kendinize iyi bakın. Hayata ümitle bakın. Üzmeyin kendinizi sakın.
Evet. Evet sevgili takipçilerimiz, patateslerimizi söktük. Biraz hasat ettik. Ben gene birkaç kuyu daha var, onları da çıkartacağım. Mısırlarımızdan aldık, domateslerimizden aldık, salatalıklarımızdan aldık. Bugünkü erzağımızı aldık. <laughs> Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. Bahçeden tabii ekmesi, biçmesi zor, yetiştirmesi zor ama yemesi de toplaması da bir o kadar lezzetli. Sevgili takipçilerimiz, videomuzun sonuna geldik. Hepinize bizleri seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bol desteklerinizi bekliyorum. Bol yorum, bol beğeni bekliyorum. Hepinize saygılar, sevgiler, selamlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.